Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü konumuzda ise ne diyecektim? Türkiye'deki çoğu ürünler Çin'de üretiliyor. Bunların önüne geçip bir Türkler neden bunu üretemiyor, neden pazarlayamıyor, neden yapamıyor diye bir sormak lazım. Çin ta dünyanın öbür tarafında malzeme gönderiyor. Buraya kadar geliyor, masrafsız yapıyor yine de. Bu nasıl oluyor? Maalesef ki Türkiye'de bazı üretilen ürünler pahalıya üretiliyor. Neden? Çok kar yapalım diye. Sadece bundan sadece kısa yoldan az üründen çok kar belli bir yere kadar gider. Ama aynı üründen normal yerinde fiyat bir de kaliteli üretim ise daima sürer. Yönetici eğer çok kar yapmak için sürekli zam yapıp da yani az satıp çok kazanmayı amaçlarsa ileride bu üretim çıkmaza girecektir. Ama uygun yerinde üretip de sağlam iş yaparsa bu iş sürekliliği olur. Mesela diyen varsa çoğunuz biliyor ya beni ücret istediğim zaman pahalı iş yapmadığımı biliyorsunuz. Uygun fiyata yaptığımı biliyorsunuz. Aynı şekilde Türkiye'de bir şeyi yani bir işi kısa vadede değil uzun vadede düşünüp hedeflemesi gerekiyor. Nasıl mı? Tabii ki uygun fiyatlara yaparak. Bakın birçoğu şeyi Türkiye'de yapılabilen bir şeyler, yapılabilecek bir şeyleri Çin'den alıp satıyoruz. Ama oradaki insanlar işçilikleriyle yine de kar yapıyorlar. Oradaki insanlar istihdam oluyorlar. Aynı şey Türkiye'de yapılsa, ekonomik, ucuz ve kaliteli olsa, sürekli olsa daha iyi değil mi? İmkansız değil mi? Onlar hem kargoyu yüklüyorlar, ta oradan buraya gönderiyorlar. Yine de ucuza yansıyor değil mi?
Türkiye'de işsizlik elbette vardır. Elbette. Çünkü fabrika yani mesela çoğu motorlu tırbanlar diyelim benim alanımda ucuzları var. Daha çoğu Çin'de yapılıyorlar. Çin'de montaj oluyorlar. Neden? Ucuz işçilik, ucuz üretim. Yani her şeyi, maddeyi, malzemeyi ucuza buluyorlar. Ucuz işçilikle, ucuz maliyetle istedikleri fiyata, yani uygun fiyata gönderebiliyorlar. Böylece işlerinin devamlılığı oluyor. Biliyorsunuz birçok marka ürününü Çin'de yaptırmaya başlamış. Mesela Alman Stihl markası Çin'de bir fabrika kurmuş. Bunu duydum. Doğru mu bilmiyorsun. Ondan sonra yorumlara filan kullanıcılar takip ettiğiniz zaman öncedenki eski motorlar iyiyken yeni motorlarda ufak tefek arızalar çıkmaya başlamış. Şu anda kamerasına baktığım telefon bile Çin. Neden Türkiye'de yapılmıyor? Ta oradan geliyor. Yine de maliyetsiz geliyor. Nasıl oluyor? Gümrük vergisine rağmen hatta. Evet arkadaşlar. Ne bilelim. Dediğim gibi en ünlü marka Çin'de fabrika kurmuş. O zaman dünya insanları işsiz kalıyorlar. Dünyada işsizlik artıyor. Bunu Avrupa'da ama ürünlerin çoğu Çin'e yaptırıyor galiba. Maddi önceden İtalyan, Avrupa vardı. Şimdi Çin'le yığıldılar. Hatta Avrupalılar da kendi ürünlerini Çin'de üretmeye başladılar. Bu gibi değişiklikler oldu. Ama Avrupa eğer pahalı işçilikte, pahalı üründe ısrar etmeseydi daha çok yani ünlü markaların Çin'de yaptırma gereği duymayacaktı. Ama Avrupa halkları lüks yaşam, daha az saatte, daha az işçilikle çok kar yapmayı hedefliyorlar. Böylece üretimde geriye düşüyorlar maalesef ki. Evet, Türkiye'de de böyle bir şeyler var. Türkiye mesela yabancı marka motorlu tırpan, yabancı marka testere, yabancı marka ürünler alıp da kullanıyorsunuz. Sonra bir kronik sorunları çıkarıyor. Bu kroniği kime bildireceksiniz? Kroniği.
Marka Türkiye'de oluyor. Türkiye markası oluyor ama üretim nerede? Üretim dış ülkede. Yani motoru komple tamam dış ülkede, onu bildirse ta uzak doğuda ülkeye bildirmen gerekiyor kronikleri. O da onu göre önlem alması gerekiyor. Ama üretim toplama ya da en azından toplama da olsa, üretim de olsa Türkiye'nin birçok yerine fason verilebilir. Fasonu alan kişiler de uygun fiyata yaparsa, kaliteli üretilirse, mesela alıyorsun motorun testlere gönderiyorsun. Testlerde ise ustalar kontrol ediyor. Ustalara veriyorsunuz. Kroniklerini sizlere soruyor. Ona göre Ar-Ge yapın. Emin adımlarla ilerliyorsunuz. Kafanız rahat ilerliyorsunuz. Ama Ar-Ge yapmadığınız zaman, ürün takip etmediğiniz zaman ürün belli bir yere kadar gidiyor. Sonra satışlarda düşme oluyor. Buna kendim bizzat şahidim. Türk marka var, Tırban, Türk marka. Karbüratör takozu eriyor, starteri bozuluyor. Ondan sonra starteri komple değiştirelim diyorlar. Starter daha dandik çıkıyor. Olan müşteri oluyor. Ama kaliteli yan sanayi, Türkiye'de üretilen yan sanayi maalesef ki yok. Markasını kurar, markasını sağlam ürünler üretir, sağlam yedek parça üretir. Satarken yedek parçayı markasında satar. O yedek parça marka var mı diye sorarlar. Ve hep o markayı tercih ederler. Bu da zor değil zaten. Her neyse arkadaşlar, bir de benim kanal sizler sayesinde, yaptığım eğitici yayınlar sayesinde abone sayılarım yavaş yavaş olsa artıyor. Yani geçen sene oranla az da olsa artış artıyor. O zaman zaten popüler videom vardı. O video artık eskisi kadar kontrol edilmediği için analizlerde düşüşler var. Buna bağlı olarak beni tercih eden firmalar, markalar olacaktır. Belki olabilir, olacaktır demeyeyim, olabilir diyeyim. Bunlara nasıl bir kararlar veririz, nasıl ne olur? Bu konuda tabii kafamı kurcalamıyor değil. Ama dediğim gibi daima yerli marka, daima yerli üretim, daima Ar-Ge yapanlar, daima dürüst insanlar, daima uygun fiyat verenler, daima onlarla olacağız inşallah.
Bir de her zaman dediğim gibi ben mükemmel değilim. Bazı insanlar gibi hatalar yapabilirim. Yanlış davranışlarım olabilir. Mesela ırmakta traktörü yıkadım. Bu da yanlış olsa da neyse bir daha yıkamam ama buralarda yıkayıp da ona da izin vermezseler eyvah. Bu sefer traktörü hiç yıkamayalım. <laughs> Her neyse fazla uzattım arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.